Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta ölmek için 100 yıl haritasını oynayacağız ve Yusuf Emir yanımda ama burada değil.
Merhabalar.
O da kendi bölgesinde çünkü bir yarışma gibi olacak. Başla dediğimiz zaman en hızlı, yani işte 10-15 dakika içinde en fazla ölme sayısına ulaşan kazanacak bir yarışma gibi olacak. O zaman Yusuf Emir 3, 2, 1 başlayalım. Şimdi tamam, bunu az çok kafamda bir yapı oluştu.
Ben bunu nasıl bilmiyorum ama ben bunu.
Şimdi aklımda bir şey oluştu, onu deneyeceğim ben. Dur bakayım.
Ama bir şey söyleyeceğim, ben bunu bilmiyorum ki nasıl yapacağımızı.
Emin ol ben de bilmiyorum. Aa tamam, ben buldum. Rayı koy 2-3 tane. Ondan sonra üstünden TNT'li vagon geçir.
Evet, ben öyle yapmadım direkt.
<laughs> Evet. Boğulacağız. Boğulacağım. Benim oyunun parlaklığı mı kapalı? Evet, kapalıymış bu arada oyunun parlaklığı benim.
Kötü olmuş.
Ben bunu Yusuf'un önce geldiğim için bunu daha hızlı yapacağım bu arada büyük ihtimalle.
Evet, o biraz sıkıntı oldu ya. O biraz sıkıntı. Aa.
Evet, şimdi ben burada boğularak öleceğim. Ondan sonra diğer kısımlar, hani belki bulmacayı çözmektir ya da tak.
Ben bak şu an boğulmaya başladım. Sen ne zaman boğulmaya başladın?
Benim şu an 5 kalbim eksik.
Tamam, çok fazla farkımız yok.
Yapma. Yapma. Öldüm.
Tamam, ben de öleceğim şimdi.
I love redstone. Bu ne lan? Aklıma bir şey geldi. Kendimi duvara sıkıştıracağım. Dur. Kendimi sıkıştıracağım canlar. Başka şekilde buradan çıkamam büyük ihtimalle.
Ama ben nasıl sıkışacağım bilmiyorum ki.
Ne? Ya da ana bir dakika. Pistonu kızıltaş itmiyor mu? Sen ciddi misin? E tamam, itiyorsun. Bunu itiyor mu? Ana! İtmiyormuş bunu. Bir dakika, o zaman bir şey, başka bir şey. Nota bloğu denesem. Şöyle. Şöyle. Ana sen ciddi misin? Bunlar itilmiyor muymuş?
Oğlum ben nasıl yapacağım bunu?
İşte sıkışmamız gerekiyor ya da yüksekten de düşebilirsin keyfine göre. Sorry no TNT. Sağ ol abi. Çok sağ ol. Yüksekten düşeceğim ben ya.
Oğlum bu ne böyle? Ben nereden anlayayım ya?
Ben yüksekten düşerek ölmeye çalışacağım canlar.
Ben boşluğa düştüm.
Ya şimdi jeton düştü bende de.
Oğlum bunu nasıl öldüreyim?
You little friend. He, çok belli aslında.
Tamam bu ya öldüm.
Hop tamam.
Ya sen ne ara geldin oğlum benimle? Allah Allah, bir sakin be. Ben niye sana söyledim ki zaten?
Boşluğa düştüm deyince benim de orada jeton düştü. I believe you can fly. He. Aa, orada delik var. <laughs> Bu kadar. Ya makine gibiyim be. Hüseyin Emre öldü mü daha? Ölmedi, tamam.
Oğlum ben bilmiyorum ki oradan uçmayı ya. Yarım saat bunu mu deneyeceğim?
<laughs> Evet. Nothing here mı? Aha! Nothing here falan değil. Nothing.
Ya ne ara Nothing yere geçti? Kafayı yiyeceğim.
Oo, 6. bölüm, 7. bölümdeyim. I have no idea. Idea'ya gerek yok. Zaten burada ölürüm bir şekilde, değil mi?
Kafayı yiyeceğim, adam nereye geldi ya?
E tamam, burada ölürüm ben rahat bir şekilde. Don't drown. Boğulma. Boğulmak yasak. O zaman sıkışarak ölürüm.
Tamam.
Sıkışarak ölürüm. Boğulma diyor. Bilmiyorum, boğulunca belki tekrar buradan başlatıyordur. Ama o seni başa atlıyorsun.
Ya ne alakası var?
Kaktüs. Ya bu bayağı I like cactus you should. Tamam, bu da basitmiş. Bu da basitmiş. Bu da basitmiş. Sen kaçtasın?
Hadi öleyim ya.
Sen kaçıncı bölümdesin kardeşim?
9.
Bir dakika, sen nasıl o kadar hızlı kaktüsten yan şey oldun? Yukarı bak.
Ben önce geldim ya oğlum.
Hadi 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 yanma, tamam yan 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 hadi yan tamam. Ya oğlum nasıl olabilir ya? TNT. Butonu bul.
Ya yanıyorum ki hocam.
Butonu bul. Buton nerede oğlum? Üst katta mı? Buton nerede?
Hani yanıyorum ya.
E ne yapayım yanıyorsan? Butonu bulamadım. Aa buton yok. Yusuf buton neredeymiş?
Konuşma.
Buton neredeymiş?
Söylemeyeceğim.
Nasıl ya? Yusuf çok vakit kaybettim be.
Biliyorum. <laughs> Diğerleri çok basit zaten.
Oğlum buton yok.
It's so hot.
Lan buton yok. Üst katta mı alt katta mı?
Ben umurumda değil ya. Niye söyleyeyim?
Üst katta mı alt katta mı onu söyle.
Bilmiyorum.
Ya ben geri zekalıyım. Basınç plakasının yanına koy TNT.
Evet. Ben öyle yaptım. <laughs>
Ya oğlum ya.
Ben öyle yaptım.
Ya cidden uğraştığım şeye bak ya. Hayır.
Olay ölmek ya sonuç olarak kardeşim.
Hayır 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 hayır. Hızlı olun hızlı olun. Çabuk saldırın bana. Hadi. 12. It's so hot. Basit bu. Yanarak öleceğim. Tamam.
Yavaşla ya.
Uçma dersi. Tamam. O da hazır. Hüseyin lavda gene yandı. What? Aha. Aa ne?
Ben niye geri döndüm?
Nereye döndün?
Oğlum ben geri döndüm. Bu görevi yaptım ben. Elytram da yok ki zaten.
O zaman aşağı atla. Boşluktan.
Haksızlık ama oğlum ben zaten görevi yaptım. Beni geri mi attı oyun?
Bilmiyorum ki.
Beni geri... Oğlum bu ne?
<laughs> Yürü git lan.
Ben bunları... Bir saniye, ben bunları yaptım ki zaten. Dur öyle.
Tamam o zaman kendi bölgene git. Oğlum ben bu watt'lı kısmını yapamadım. Atlıyorum aşağı. <laughs> Beleş.
Uf, atladım.
Hop. Time open the chest quick. Golden apple. Delikten aşağı atla. Tamam basit.
Ya fall damage için şey yapmış da ben direkt onun yerine atlamayı tercih ediyorum.
Hop. Level 17. Sandık boş. Ne vardı bu sandıkta?
Altın elma vardı.
Level 17. Aa yo, burada cam varmış. Tamam kırılmam gerekiyor. Atlarım aşağı. Sen level kaçtasın?
20.
Ladder. 18. Sen kaçıncı leveldesin?
Bilmiyorum ki. 23'teymişim.
Oha ya. Hop. 19. Over the wall. Duvarın üstünden. Evet tamam. Aa, hızlı. Hızlı canlar hızlı. Bu ne?
24, 25 biteyim şimdi.
Ah nasıl yaptım onu? Onu nasıl yaptım ya? Dur. Hadi. Tamam. Altın elma. Oğlum bu oyun niye altın elma vermiş?
Ne bileyim oğlum, seni kandırıyor işte oyun.
Hadi. Tamam. Yarı canım gitti zaten.
Bu arada bak Sonic Fest diye bir şey var ya, orada mecburen şey yapacaksın, öyle bir şey yok yani.
Çıkın mı? Ah! Allah seni ne etmesin.
Wither Away mi?
Aklım gitti ya. I think I can know. Aa, bu basit ki. Bu basit yani. Dur. Tamam. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar yani. 22. Oo, buna az önce de aynısını yaptım ben.
Ben de aynısını yaptım. O şey değil mi? Ender Pearl bölümü.
Evet. I am the space. Ne yapacağım burada?
Tamam, ölebilir miyim? Teşekkür ederim.
Bir dakika, zıplama verdi. Başka bir şey yok burada. O zaman aşağı atlıyoruz.
Tamam, mis.
<laughs> O zaman aşağı atlıyoruz.
Pressure.
Ya oğlum sen ne kadar hızlı ilerledin ya.
28, 28'de bitti, 29'a geçeceğim. Sen kaçtasın?
Bir şey diyeyim, Sonic Fest ne?
Sağına bak.
Hop. Sağıma mı bakayım?
Ha işte o.
Heh, Wither Away. Burada normal iskelet var. Ne var burada şimdi? Ben salak mıyım?
Iron and Pumpkin mi? Ne bu?
Yusuf sen bu Wither Away'i nasıl yaptın?
Wither Away'i nasıl yaptım?
He? Sen de bilmiyorsun değil mi?
What the...
Aşağı atladın.
Iron and Pumpkin. Evet.
Niye aşağı atlıyorsun?
Niye atlamayayım?
Burada adamlar bariyer blokları koymuş parkur yap diye.
Yoktu ki oğlum, ben fark etmedim.
Oo sen her bir yere sıkıştığında böyle şey yapacaksan bulamıyorum ki zaten.
Ne alaka?
Aa şu tepeden atlayacağım buna. Neyse Yusuf hile yaptığı için burada ben de hile yapıyorum. Kontrollerim de otomatik jump açık değilmiş zaten. Onu da kapatayım canlar, öyle olmaz yani. Deliririm yoksa.
Ben buna ne yapacağım mesela bilmiyorum ki. TNT yapacağım. TNT nasıl yapılıyor?
TNT 5 tane kum 4 tane baruttan. Ya da tam tersi de olabilir, emin değilim.
5 kum 4 barut, okey.
Sıkışarak ölmem gerekiyormuş. Sıkışarak. Oha çocuklar envanterini yeni mi açtı? Evet. Yusuf Emre envanterini yeni açtı az önce.
Hayır oğlum. Crafting table yaptım.
The Crusher. Ya bu da basit.
Ama bir şey söyleyeyim, ben bilmiyorum ki nasıl yapılıyor.
Ya oğlum onu da affedersin de yani orada bir zahmet bakıver yani. Onu da mı ben şey yapayım şimdi?
Bilmiyorum.
Hayır. Umurumda değil. Yapacaksın.
Ya illa Google'dan mı bakayım kardeşim ya?
Evet. Just a zombie. Really? Evet.
TNT yapımı.
Oha bunun iki tane kılıcı var.
Heh tamam.
It's a creeper. Normal. Patla! Iron. How the iron pumpkin. Şimdi bir dakika. Bende demir yok.
Oğlum çok yavaş yaptım burayı ya.
Burada bal kabağı var. Ne yapacağım bu bal kabağını ben şimdi?
Yiyeceğim.
Allah Allah. Bal kabağın var. Fall damage. Ya burada en mantıklı canlar o. En mantıklısı fall damage şu an bu.
Basınç oğlum, basınç plakası nasıl yapılıyor la?
Oha!
Ne oha?
Oha yani kardeşim, oha.
Ne oha?
Basbayağı oha.
Yapılmıyor iki taneyle, o yüzden ben de şeyi kullandım, elmas. Ne diyorsun?
TNT yani şu TNT'yi de Yusuf Emir yapmak için bana soru sordu ya. Yazıklar olsun, yazıklar. <laughs> Yusuf patlıyor. Hayat kısa. <laughs> Hop hemen şuradan. Şimdi sen kesin taşı da kırmışsındır burada.
Nasıl?
Burada TNT yaptığımız bölümde taş da var.
Evet, onu kırmayı denedim işte. O yapamadım.
Onu niye kırıyorsun oğlum? Buton yapsana.
Denedim.
Hop.
O ya da yapmadan da direkt şey yapsam mesela nasıl daha mantıklı?
Hadi. Tamamdır. Diamond. Elmas. Yay! Patlat beni. Haha. Anvils will hurt you fall. Basit.
Oğlum aşağı düştüm.
Nasıl yani?
Quicksand. Bu ne? Ha, Wither hiçbir şey yapmadan Wither efekti yedim.
Quicksand. Hop tamam. Kaçıncı bölümdesin sen?
Ya çok yaklaştı adam. Çok uzun süre durdum ya. Ne zaman bitiyor kardeşim bu?
Kaçıncı bölümdesin sen onu söyle.
Bakacağım. 37.
35. Geliyorum Yusuf Emir. Geliyorum. İçinden geç. Ya salak kafam. Salak kafam. Salak kafam.
Ne oldu?
Kumu kırdım. Canım giderken kumu kırdım. İptal oldu basınç. Quicksand. Bu ne lan? Wither efekti. Hızlı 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 hızlı. Hadi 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 yaparsın Yunus hadi. Ben de hemen şuradan analizlerimi bir güzel bakayım.
Oğlum ben burada ne yapacağım?
Ne oluyor Semih, bir an böyle bir TNT okları. Ciddi misin? Çok seviyorum bunları. Güm.
Çok kötü. Shulker bomb.
Ya tepedeymiş TNT'ler.
Hadi öldürün beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni, hadi öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni, hadi öldür.
Tamam.
Öldür, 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 hadi!
Ateş okları ağlama lan. Yarım saattir velet gibi ağlıyor.
Konuşma. Sonic. Ne oluyor oğlum?
Aa yanıyormuş böyle bunlar. Oğlum da ateşe dayanıklılık vermiş. Nasıl yanmamı bekliyor ya?
Kötü oldu.
Hayır!
Drowning.
Hayır, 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 hayır.
Drowning ne demek?
Boğulmak.
Nasıl boğulacağım?
Suyla.
Ama su yok.
O bana ne?
Eyvallah.
Shulker bomb. Vurun beni. Vur vur. Vur hepiniz vur. Vur vur aynen. Aynen teşekkür ederim. Sen de vur.
Düşün hele bir de sen vur.
Vur vur. Ya buna birbiriyle savaşmaya başladı. Saymam ben.
Oğlum bu bölüm çok uzun ha bak. Bu bölümde aşağı atlarsan seni boğarım. Şakam yok.
Sonic. <laughs> Çok eğlenceli. Creeper in the box. Merhaba. Drowning.
Ya nereye geldin?
Drowning, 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 drowning. Bir dakika, bu nasıl yapılabilir ki? Piston yapacağız.
Ne pis lan oğlum, ne anlatıyorsun ya?
Sen nasıl boğuldun orada?
Ben oradayım hala.
Tamam piston yapacaksın işte. Kızıltaş var mı?
Hayır.
Kızıltaş var mı orada?
Sana ne? Hiçbir şey söylemeyeceğim ki oğlum. Ara dur.
Kızıltaş varsa şey yapacağız çünkü. Su var yo. Tamam kova yapacağım.
Oğlum çok uzun ya.
Dur hemen şuradan kova yapmam lazım.
Sen daha ısıttın mı şeyleri de kova yapacaksın? Daha demir ısıtacaksın, taş kıracaksın, fırın yapacaksın.
Ben taş kırdım, fırın yaptım. Şu an taş kazma.
Lan nereye yaptın? Yarım saattir ben burada bekliyorum. Hadi oradan.
Oğlum o senin beceriksizliğin. Burada kaç yıllık Minecraft oyuncusuyuz yani.
İmkanı yok bu arada, ben inanmıyorum.
Elimizde armut toplamıyor değil mi?
Konuşma. Çok sinirliyim.
Hop. Tamam.
Yaptın mı?
Şu an kova yapıyorum, ısıtıyorum fırında.
Rezillik ya.
Acaba aklıma bir şey geldi de. Bunlar ısına dursun canlar. Benim aklıma bir şey geldi. 1.11'de eğilme var mıydı? Benim aklıma takıldı o neden.
İnşallah yoktur.
Hüseyin daha yeni boğuldu.
Ebo, Feather.
Hadi bakalım Hüseyin. Bir dakika sonra süre bitiyor.
Bir dakika sonra.
Evet.
Ah çok üzülecektim ya.
Çok az kaldı ya. Boğuluyorum şu an. Şu an boğulmakla uğraşıyorum. Orada bir yer var. O ne öyle be? Güzel gözüküyor bu arada. Evet boğuluyorum. Şu an boğuluyorum. Rino, rino.
Aa!
Aa ne oldu?
<laughs> Aşağıyı kazdım yanlışlıkla.
Yusuf Emir kazandı canlar. Ben hiç yapmayacağım çünkü kazara kovayla suyu aldım. Evet. O zaman canlar biz bu videoyu burada bitirelim.
Easy sapladım.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bol bol like atarsanız, yani şu an kaçıncı bölümdeyiz? 45. bölümde falan olmamız lazım bizim.
Ben 44'üm. Sen 43'tesin o zaman.
Bakayım. Evet 43'teyim. Yani devamını çekebiliriz bol bol like gelirse o zaman. Bir dakika görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.